Bugünkü hikayemizin adı Beni Cesur Yapan Ne? Her yerden çatlama sesleri geliyordu. Minicik deniz kaplumbağalarının altın sarısı sıcak kumlara karşı verdikleri mücadelenin sesi, yeni yaşamlara merhaba sesleri. Minik deniz kaplumbağası kımıldandı. İttirdi, yumuşacık yumurtası çatladı ve kumlar aralandı. İçgüdüsel olarak biliyordu ki şimdi cesur olma zamanıydı. Kumun üstüne çıktı ve ileriye doğru atıldı. Yumuşacık karnının altındaki toprak sıcak ve kuruydu. Yüzgeçleri onu kumların üzerinde zorlukla ileriye itiyordu. Etrafındaki diğer tüm kaplumbağalar da onun gibi acele ediyorlardı. Cesur olmalıydılar, hızlı olmalıydılar ve acele etmeliydiler. Onlara yardım eden yalnızca içgüdüleriydi. Ne anneleri ne de babaları yanlarındaydı. Minik deniz kaplumbağası denizi görebiliyor, tuzun kokusunu alabiliyor ve suya yaklaştıkça daha güvende olacağını biliyordu. Küçük yüzgeçlerinin onu taşıyabileceği kadar hızlı ve cesurca kumlarda ilerliyordu. Yukarıya hiç bakmıyordu. Okyanusa odaklanmalıydı. Bir an önce oraya ulaşmalıydı. Yukarıda tehlike kol geziyordu. Martılar hep bir ağızdan çığlık atıyorlardı. Üzerine gelen dalgayla ilk kez soğuk suyu hissetti. Cesur olmalıydı ve yüzmeliydi. Kocaman derin bir nefes aldı ve suya daldı. Yüzmek zorundaydı. Yüzebildiği kadar çok yüzmeliydi. Güvenli, derin sulara ulaşana dek yüzmeliydi. Burada su ılıman ve durgundu. Minik deniz kaplumbağasının da dinlenmeye ihtiyacı vardı. Deniz yosunlarının olduğu sığ sulardaki kayalıkların arasında güvenli bir ortamda durdu. Yukarıdan bazen karanlık gölgeler geçiyordu. Diğer kaplumbağacıklar da su altı ormanının güvenli ortamında yüzüp saklanıyordu. Orada saklanan bir tek kendisi değildi. Endişeliydi ama merak da ediyordu. Yeşil yosunların olduğu daha derinlere doğru yüzdü. "Merhaba," dedi minicik bir ses. "Hey," diye seslendi bir başkası.
Parlak güneş ışınları suyun içini aydınlattıkça minik deniz kaplumbağası çok geçmeden sahildeki tek cesur kaplumbağanın kendisi olmadığını gördü. Başka bir sürü parlak minik göz de ona doğru bakıyordu. Yumuşak yeşil kabukları yosunların yeşil rengiyle iç içe geçiyordu. Bu şekilde kamuflajla gizlenerek seçilmez olabiliyorlardı. Burada oyun oynamak ve yemek yemek güvenliydi. Büyümek de öyle. Parlak, güneşli günlerde bazen yüzeye çıkıyorlar, artık sertleşmeye başlayan kabuklarını güneşte ısıtıyorlardı. Zaman ilerledi ve kaplumbağalar da büyüdü. Uçsuz bucaksız okyanusu keşfederek ve yol boyunca birçok güzel yaratık görerek kilometrelerce yüzdüler. Okyanus uçsuz bucaksızdır. Yunuslar sudan sıçrar. Balinalar tatlı bir şarkı söyler. Resiflerdeki küçük balıklar gökkuşağının parlak renkleri gibi renklidirler. En derinlerde de köpek balıkları gizlice yüzerler. Minik deniz kaplumbağası tek başına yüzmekten mutluluk duyuyor. Tamamen büyüyüp bir yetişkin olduğunda tekrar evine dönecek. Yumurtadan çıktığı, yolculuğun cesurca başladığı o yeri bulacak. Bir eşi olacak ve bu yaşam döngüsü yeniden başlayacak. O okyanusta yaşıyor. Yüz yıl ya da daha uzun bir süre burada olacak. Hiçbir şey artık korkutmuyor onu. O artık çok yaşlandı. Draganalar gibi deniz canlıları da onun kabuğunu kendine yuva yapmış. Bir deniz şakayığı da oraya tutunmuş. Akıntıda yüzüyor. Dalgalarla oynuyor. Artık cesaret duymaya ihtiyacı yok. Etrafında oynayan miniklere gülümsüyor. Onların yaşamları da upuzun ve harika olacak. Bunu biliyor.